Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalımıza hoş geldiniz. Bu bölümde ise Instagram'ın hikayesiyle alakalı bir özelliğinden bahsedeceğiz. Belki birçoğunuz biliyorsunuz ama bilmeyenler var ise onlar için hazırlanmış bir videodur. Burada siz bir hikaye hazırladınız ve hikayeyi hazırladıktan sonra herhangi bir arkadaşınızdan bahsetme özelliğini kullanmadınız. Yani bir etiketleme falan vesaire yapmadınız. Yapmak istiyorsunuz. Acaba Instagram hikayeye sonradan bir bahsetme söz konusu olabilir mi? Birine etiketleme yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Siz zaten bunu yaparsanız da otomatikman karşı tarafa bu kişi sizden bahsetti olarak onun Messenger'ına bilgi gelecek. O kişi de tek butona bastığında o hikayeyi kendi hikayesine de ekleme fırsatı olmuş olacak. Şimdi bakın, burada bir tane hikayemiz var. Hiç kimseye biz bir etiketleme, bahsetme yapmamışız. Hemen sağdaki 3 noktaya geliyorsunuz. Burada bakın bahsetme ekle diyor. Bahsetme ekle diyorum ben buradan. Bir kişiyi seçiyorum. Birden fazla kişi de seçebilir. Bütün arkadaşlarınız burada zaten. Ekle butonuna basıyorum. Artık o kişiye bir bildirim gidecek. Evet, bildirim geldi zaten. Şu an bakın bildirim geldi. Arif Keli bir hikayede senden bahsetti diyor. Giriş yapıyorum. Bakın burada ne çıkıyor? Benim atmış olduğum hikaye buraya geliyor ve aynı zamanda hikayene ekleme yap diyor. Yani bu arkadaşımız ne yapmış oldu? Bu butona bastığında otomatikmen sizin hikayenizi de kendi hikayesine de eklemiş olacak. Yani siz hikaye oluştururken en başta da yapabilirsiniz. Ama en başta atladıysanız hiç üzülmeyin. İşte gösterdiğimiz yöntemle ne yapabiliyorsunuz? Bahsetmeyi de sonradan ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde ne yaptı şimdi? Kendi hikayesinde paylaşmış oldu. Tamir Takım Teknoloji'de yeni bilgilerde buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.